Geçen gün kurtardığın, yani daha doğrusu bugün yakaladığın adamlar. Benim peşime takıldılar biliyor musun? Fatih bizim benim mahalleden bir arkadaşım. Onunla birlikteydik, bana yardım ediyordu. Taner'in durumundan dolayı. Bu arada ben sana teşekkür edemedim. Eğer sen o gece o hastanede olmasaydın bir sürü insan, Taner şu an bizimle olamayacaktı. Çok teşekkür ederim. <laughs> Baya baya adamlar bizim yolumuzu kestiler. İnanılır gibi değil. İyi ki Fatih vardı o gün yanımda. Yani tek başıma da olabilirdim. Onun yanındayken kendimi çok garip bir şekilde çok güvende hissediyorum biliyor musun? Senin yanındayken de öyle hissediyorum. <laughs> Aslında bayağı bir ortak noktanız var. Çok iyi kalpli, çok yardımsever. Müthiş bir insan ya.
İyi yayınlar.
Teşekkürler. Hayatımda kendimi en çok güvende hissettiğim dönemdeyim. Bu çok garip. <laughs> Yani çok garip çünkü aynı zamanda da hayatımda en çok güvende hissetmemem gereken dönemdeyim. Ama yani bilmiyorum, Fatih var, Beste var. İyi ki Taner var ve sen varsın. İyi ki varsın.
Sen de.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.